Şimdi uyumaya gidiyoruz. Yarın İstanbul. <clears throat> Biraz sesim gitti arkadaşlar. Bu e, sahnede bazı aksaklıklar oldu. Mikrofonla alakalı falan olmuş. Ama olsun, her şeye rağmen yine ilk sahnemiz güzel bir şekilde geçti. Sonrakiler daha iyi olacak tabii ki de. Bu arada orada da gelenlere teşekkür ederiz buradan. Sağ olsunlar, desteklediler çok. <clears throat> İyiydi mesela, e, şarkıları insanlar bilmemesine rağmen destek, yani eşlik etmeye çalıştılar. Beğendiler de sağ olsunlar. Bu arada bu yaptığımız olay da kolay değil yani. Bilinmeyen altı yedi tane şarkı okuduk. Ve bununla insanları hype, hype'lanmasını, yani insanları yükseltmeyi düşündük ve yükseldiler de bu arada yani. <clears throat> Arkadaşlar istedikten sonra başaramayacağımız şey yok. Bu daha başlangıç yani. yirminci, otuzuncu, ellinci sahnemizde dönüp baktığımızda diyeceğiz ki vay be o zamanlar. Sedat sıcak limonlu su iç boğazın için. <clears throat> Küt küt çok iyi. Aynen, hangi şarkıları beğendiniz? Vavov'u beğenmişsiniz herhalde. O demo bu arada. Küt küt de demo. Ee, Paris Fransa final. Black Shake final. Sedat Twitter'a koş yazmışsınız. Arkadaşlar biz bu işleri yaptıkça sürekli bizle uğraşan, bizim primimizden faydalanmaya çalışan insanlar olacaktır yani. E bunlar bunu yapıyorsa biz demek ki doğru yoldayız. Kimden prim alacaklarını iyi biliyorlar. O yüzden ben takmıyorum arkadaşlar. İsteyen istediğini desin yani. Varsa bir şey olan çıkarsın koysun. Ben daha ne söyleyeyim. Ya benim için de Elif için de bizde çok uğraşıyorlar. Bunu görüyorsunuz yani. Bu artık bunu kimse yalanlayamaz. O yüzden konuşsun dursun insanlar. Bir iki beğeni daha fazla alırlar belki ama hani bir gün iki gün alırlar. Devamı gelmez yani. Heyecanlıydım, biraz daha iyi olabilirdi evet. Ee, çünkü dediğim gibi ilk sahnem aslında yıllar sonra ilk sahne yaptık. İlk sahne yaptık ve çoğu parça bilinmediği için bunun heyecanı vardı. Ama böyle böyle hallolacak yani. Elif'i bulduğun için şanslı mısın? Şanslıyım. <clears throat> Alkol sigara candır. Vay. Bu arada ben de alkol sigarayı çok beğeniyorum. Hani club'lık bir şarkı değil ama gerçekten duygu, iyi bir duygusu var yani. Sedat, Elif önemli bizler için. Aynen öyle, tabii ki de öyle. Küt küt efsane, eyvallah. Kalabalık mıydı? Ben iyiydi yani, yüzde seksen falan doluluk vardı değil mi? Güzeldi yani, aynen. Kral Eren Güven, Eren Güven çok coşkun, konuşamıyorum oğlum lan. Harbi var ya çok kötü olmuşuz. Eyvallah derviş. Gözlerindeki yorgunluk vallahi öyle, çok yorgun. Kardeşim ilk sahnen gurur duyuyorum, gurur. Eyvallah Yusuf'um, cansın. İstanbul'a ne zaman dönüyorsun? Yarın uçağım arkadaşlar. Yarın öğleden sonra. Alkol sigarayı dinleyemedik biz ya. Nasıl ya? Ben şimdi bakacağım neler çekilmiş falan. Bu arada arkanda dağ gibi bizler varız. Aynen öyle. Dağ gibi sevenlerimiz var. Başarına gölge düşürmeye çalışıyorlar. Başarıma gölge düşürmeye çalışıyorlarsa bilin ki doğru yoldayız yani. Harbiden bir şeyleri başarıyoruz yani. Yoksa kimsenin umurunda olmazdık. Mesela diğerleri bir şey yapıyorlar. Nasıl kimsenin umurunda değil ya da çoğunluğun umurunda değil. Ama biz daha bir şey yapmadan ortalık elli altıya dönüyorsa emin olun ki arkadaşlar sevenlerimiz çok yani. Destekleyenlerimiz çok. Sevmeyenlerin de canı sağ olsun, ne diyelim.
Arkadaşlar ben kapatıyorum. Cansınız. Kendinize iyi bakın. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Karakterin her şeyin önünde kardeşim. Tebrik ederim. Hayal kurdun, başardın net. Eyvallah. Eyvallah. Kurşun online. Kurşun abi cansın. Serdar katıldı. Ortalık elli altı olsun istemiyoruz. Huzur istiyoruz. Arkadaşlar siz öğrenemediniz yani. İt köpek konuşur. E ne yapalım yani, bunlar konuşur, susturamazsın ki bak. Şimdi çık sokağa, it köpek havlıyor yani, anladın mı?
Çok güzel bir atasözü var ya, götürüyor kervan yürür.
Aynen öyle kanka, biz kervanı yürütüyoruz şu an, anladın mı?
Aynen öyle.
E bu insanlar da tabii ki de taşıyacak, konuşacaklar yani. Bu bu kadar kısa yani. Bu kadar net.
Tırnaklarla yaptık, tırnaklarla.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Cansınız. Görüşürüz.